Oraya gitti.
Hazır. Hop. Değdi. Aldın geriye.
Hemen buraya geçiyorum ben.
Bravo. Verdin.
Aynı şekilde tam tersi. Diğer yönden.
Aldın. Bravo.
Parmak ucunda.
Geldi.
Herkes buluşmak istediği yerde alan yaratıyor mutlaka.
Bravo.
Parmak ucundasın.
Gol olur o.
Nerede buluşuyorsan.
Ona dikkat et. Değiş.
Evet, haydi bakalım Ayaz.
Gel. Değdi. Geri. Bravo. Bravo. Geldin. Değdin.
Evet Mendo.
Daha iyi. Sıkma şu elini. Değiş. Gel. Gel.
Hadi canlı canlı canlı.
Gel. Biraz daha geri git. Git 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 git. Kaleye kadar git. Bravo. Daha iyi.
Arkaya verdim.
Dön.
Oraya verdim.
At şimdi dediğim gibi. Tamam, daha iyi. Düzeldi biraz. Güzel.
Tamam. Ben burada. Hemen geldim.
Gel.
Hadi aslanım haydi.
Çok kolay diye bırakıyorsun ha.
Zaten tur iki tarafı dönüyor. Sağlı sollu diye bir şey yok.
Gel.
Yapın bakayım.
İyi paslar, iyi paslar.
Toygun hemen girme oraya. Doğru zamanda geç. Burada zamanlama var.
Gel.
Toygun bir daha. Durdurma topu. Devamlılık var ya. Durdurmayın.
Bravo. İkileme. Şu topu ikileme.
Durdurma.
Bravo.
Gel.
Bravo. Gel biraz.
Gel tekrar.
Gel bir daha.
Bir daha ver alışveriş yap.
Yavaş vuruyorum.
Doğru zamanda gel.
Gel.